Get the fuck out!
Be on drugs.
Get the fuck.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Az önce izlemiş olduğunuz video Alper ile beraber, Alper Süzgün ile beraber böyle bir collab yapalım diye yola çıktığımız bir videonun başlangıcıydı. Tabi bunu sonlandıramadık. Need for Speed iki bin on beş için düşündüğümüz bir projeydi ama yapamadık. Üzülmeyin. iki bin on yedi geliyor. Bununla ilgili zaten bir sonraki izleyeceğiniz devamındaki dakikalar onunla ilgili olacak. Gelecek, e, haberler, neler biliyoruz, neler olacak kafasında bir şeyler derledim sizin için. O proje için inşallah iki bin on yedide çıkacak olan Need for Speed'de Alper'le beraber güzel bir iş ortaklığı yaparak size harika bir içerik üretmeyi planlıyoruz şimdiden ama bu da onun bir ön ayağı olsun. BÖ için de ayrıca teşekkür ediyorum. Müziğini kullanmamıza izin verdiği için. Onu da buradan selam olsun. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. dokuz Mayıs Salı akşamı akşam sularında Twitter hesabına Need for Speed bir paylaşım yaptı ve bunun başlığı da Paying It Back'ti. Yani size cevap veriyoruz, bir geri dönüşüm sağlıyoruz, istediğiniz bir şeyler geliyor falan filan gibi bir başlıkta makale paylaştılar, bir yazı paylaştılar. O, o yazıya gittiğimizde oyun hakkında bizi neler bekliyor olabileceğini size kısaca anlatayım şimdi. Başlığın altında bize kaputun altında bol modifiyenin içine katılın diyor.
Offline experience and what to expect for iki bin on yedi abi, offline. Bu bize direkt neyi işaret ediyor? Offline biliyorsunuz ki iki bin on beş serisi online bir oyundu. Yani escape'e basamıyordunuz. Sürekli çevrim içi olmak zorundaydınız ve internet bağlantısı mecburiyeti vardı. Belki bununla ilgili bir şeyler olabilir. Belki bunu kaldırıyor olabilirler. Bugüne kadar zaten hepiniz bir sonraki oyunu yine Ghost Games tarafından yapılacağını tahmin ediyordunuz ki evet, biz de bu konuda heyecanlıyız. iki bin on yedi serisi Need for Speed'de yine Ghost Game'le beraber yapılacak diyor. Bu da güzel haberlerden bir tanesi. Size daha çok bilgi paylaşmak isteriz ama bunun için E A Play beklemeniz gerekecek diyor. E A Play bu arada Haziran on ve on ikisi arasında olacakmış. Ama aşağıda paylaştığım bir resim bize birçok şey detayını veriyor. Burada Haziran iki detay var. Haziran ikide ne paylaşacaklar bize? E A Play'de Haziran'da diyor. Haziran ikisinde bize oyun hakkında ne verecekler? Büyük ihtimalle bir teaser, bir trailer yayınlayabilirler. YouTube'da ve Twitter'da paylaşacağı, YouTube hesabına atacağı bir, e, trailer olabileceğini tahmin ediyorum. Çok fazla detay olmasa dahi küçük çaplı görüntüler vesaire oyun içinden inşallah öyle görüntüler olabileceğini düşünüyorum ben. Hadi inşallah öyle olur. Özelleştirme. Biz sevdik, siz sevdiniz ve herkes bunu sevdi. Özelleştirmeyi zaten sevmeyen yoktur. Need for Speed'in ilk serilerinden demeyeyim ama Underground serisiyle beraber baya baya bir özelleştirmeyle gelmeye başladı ve ondan sonra artık cuk diye oturdu. Artık Need for Speed dediğinde özelleştirme geliyor akla direkt olarak. O yüzden olmazsa olmazlarından özelleştirme yine her şekilde devam edecek tabii ki de. Onun yanı sıra ev, yani garajımız, home olur ya, e, haritayı açtığınızda home butonu vardır, home işareti vardır falan. O olmazsa olmazımız ve onlar ağır bir şekilde devam edecek diyor. Aşağıda ne yazıyor? Abi öncelikle şu fotoğrafa dikkat etmek istiyorum ben. Aşağıdakini boş verin. Gördüğünüz gibi motel diyor. Kırmızı bir ambiyans var ortada. Akşamüstü çekilmiş bir fotoğraf. Kesinlikle belki de sabaha karşı da çekilmiş olan bir fotoğraf olabilir. Motel yazıyor. Motelin yanında arkada modifiye edilmiş üç yüz elli Z'yi görüyoruz abicim. Ve Arizona taraflarındaymış gibi geliyor bana. Dağların eteklerinde falan. Onun biraz daha büyük fotoğrafı vardı. Bir de ona göz atalım. Bu da geniş çaplı olan bir tane fotoğrafı. Şurada gördüğünüz gibi bir tane anten gözüküyor. Burada bir işletme, benzinlik gibi bir şey gözüküyor. Burada karavan mı var çözemedim. Bir logo daha yanıyor burada. Şuradan şeyi görmeye çalıştım. Plakayı görmeye çalıştım ama sanki F R Fransa diye bitiyor sonu ama şurada C görüyorum. G P S gibi geldi bana. G harfi değil yani. C İngilizce. Türkçe C, P, S gibi geldi. Bilmiyorum bu neyi anlatıyor oyun hakkında, çünkü genelde arka taraflarda plakada bir şeyler anlatabiliyor oyun hakkında. İşte oyununa göre orada yazılar olabiliyor. Need for Speed'de iki bin on beşte stok bir şekilde plakayı değiştirmediğinizde direkt Need for Speed iki bin on beş yazdığı gibi burada öyle bir şey olabilir diye yaklaştırdım ama maalesef ki bir ipucu, ipucuna ulaşmış değilim. Hava akşamüstüymüş bakınız. Güneş batıyor, güneş doğmuyor. Akşamüstü bir hava. Bunca konuşmanın ardından polisler konuşmazsak olmaz herhalde diyerek konuya başlamışlar ve polisler bayağı Büyük bir şekilde, ağır bir şekilde gelecek diyorlar ve tabii ki de güzel haberlerden bir tanesi de Rhino geliyor. Rhino artık geri dönüyormuş. Most Wanted'da o sevmediğimiz araç vardı ya abi, polislerden kaçarken sürekli hayvan gibi bir jip önden gelip ağzımıza giriyordu. İşte o jip, Rhino jipi, o da geri gelecekmiş. Bu da ne demek oluyor abi? Most Wanted'ı mı acaba yapacaklar? Most Wanted iki mi geliyor? Burada üç yüz elli Z, Underground iki ve Twitter hesabında Need for Speed'in şöyle bir paylaşımlar var. Ee, Electronic Arts Fan tarafından paylaşılmış, yapılmış bir anket tarafında Underground iki mi Most Wanted mı daha çok seviyorsunuz? Hangisi sizin favoriniz denildiğinde oylama yapmış ve yüzde elli üç olarak Most Wanted kazanmış ve bunu Need for Speed retweet olarak kendi sayfasında paylaşmış. Birazcık daha aşağı gittiğimizde aynı şekilde Underground ve bir ve Underground iki yapmışlar ve yüzde yetmiş dokuz oyla Underground iki seçilmiş. Bu ne demek oluyor abi? Ağırlıklı olarak burada Underground'u seçmiş ikiyi. Burada da Underground iki ile Most Wanted arasında Most Wanted'ı seçmiş, elemiş. Tabii ki de buna göre şimdi direkt Need for Speed çıkıp da bir oyun yapmayacak. Çünkü çoktandır oyunları Need for Speed iki bin on beş projesi bittikten sonra direkt iki bin on yediye dalmışlardır hiç beklemeden. Ama bu da bize bir ipucu veriyor olabilir. Gördüğünüz gibi sadece bu ikisini paylaşmış. Başka bir oylama paylaşımı yok. Anlatabiliyor muyum? Ben inceledim şey sayfalarını, e, Twitter sayfalarını. Paylaşım olarak sadece Underground ikinin kazandığı ve Most Wanted ikinin, pardon Most Wanted birin kazandığı bir paylaşım söz konusu. Belki de bu iki oyundan biri ya da iki oyunu da harmanlayan yepyeni bir oyun çıkabilir karşımıza. Ve tabii ki de şurada gördüğünüz gibi logolarını da değişti Need for Speed ama bayağı bir sonra değişti. Sanırsam on küsürlerinde, Mayıs'ın on dört on altılarında mı tam emin değilim, sallamış olmuyorum ama ilk paylaşım sonrası paylaşıldı. Bakınız dokuz Mayıs'ta bunu paylaştılar. Ondan sonra değiştiler bu alanını, bu fotoğrafını. YouTube'da da değiştiler, Twitter'da da, tüm sosyal medyaların hepsinde bunu koydular. Kırmızı, e, başlıkta, kırmızı arka fonda Need for Speed beyaz yazılarla ama başka bir şey yok. Yani bununla alakalı bir ipucu olabilir mi bilmiyorum. Burada da açık dünyası hakkında bahsetmişler. Açık dünya oyunu olacak diyorlar. Ee, kanyondan bahsediyorlar. Yani Arizona tarafları olması zaten yüksek ihtimal. Ve şurada dört diyorlar. Kirli yollar olacak. Kirli derken abi The Crew'daki gibi, e, dört yarışlar olsun istemem açıkçası. Ama Forza Horizon üçtekinden esinlenip dört yarışlarını işin içine katabilirler. Ona özel modifiye yapabilirler. Diyor ki, e, yani bir açık dünya olacak ama bu açık dünya çok güzel görünecek. Çok güzel görünmesinin yanı sıra rahatlıkla dolaşıp gezip bunun tadını çıkarabileceksiniz diyorlar. Güzel. Bu yönü hoşuma gitti. Bu güzel abi. Evet. Tekerlerinizi yakın. Arabalarınızı sağda solda kaydırın.
Üstüne yetmezmiş gibi epic jump'lar yapın. Yani güzel zıplamalar yapın ve polislerle uğraşın diyor. Forza Horizon üçü bayağı bir anımsatıyor ki Forza serisinin başarısı tartışılmaz. Hepimiz biliyoruz, Forza çok güzel bir oyun ve son zamanlarda araba yarışları arasında çok favorimdir yani direkt. iki bin on beş Need for Speed mi Forza mı derseniz belki de ikisi aynı kategoride olmasa bile Forza gerçekten çok güzel gözüküyor. O yüzden Forza'yı bu yönde kopyalıyor olabilirler. You will be able to play through a single player experience completely offline. Evet, güzel. Hele şükür. Sonunda Allah'ım sana geliyorum. Sonunda Need for Speed offline olacak. Senaryoyu oynamak istediğinizde, tek kişilik oynadığınızda offline bir şekilde oynayabileceksiniz. Before you ask, and we know you will. <laughs> This does mean you will to be able pause the game. Evet. Siz sormadan oyunu artık durdurabileceksiniz. Evet, soracaksınız biliyoruz diyor. Siz sormadan söyleyelim. Oyunu artık durdurabileceksiniz. Yani escape'e basabileceksiniz diyorlar. Çok şükür bu özellik geliyor abi. Nefret ediyorum. Oyun oynuyorsun, kaç kere oldu senaryoda biliyorsunuz, serisini yaptığım anda da oyun oynuyorum, escape'e basıyorum, araba durmuyor. Herkes geçiyor gidiyor. Yani bu kötüydü gerçekten. Need for Speed'i Need for Speed olmadan olmaktan çıkarmıştı yani. Benim hoşuma gitmemişti. İyi ki de düzeltiyorlar. Bir sonraki haber ise Need for Speed'in bir sonraki oyunun isminin Redline olması üzerine bir şey. Çünkü e, onuncu Mayıs'ta e, Need for Speed Redline üzerine bir sürü domainler alınmış. Avrupa'ya özel, Almanya'ya özel, e, bilmem neye özel, buna özel, ona özel. Bundan dolayı herkes bir şüphe içine girmiş. Need for Speed'in bir sonraki oyunu acaba Redline mı olacak diye. Bilmiyorum. Redline şimdi moteldeki yazıya da falan bakarsanız orada da bir kırmızıyla yazılıyor. Acaba arka fotoğrafı değiştiler. Yine Need for Speed'in logosu kırmızıyla geliyor. Arka fon logosu. Yine mi acaba Redline falan olabilir diyorlar ama açıkçası ben fazla bir ihtimal vermiyorum. Bence Need for Speed iki bin on yedi ismiyle gelebilir veyahut Need for Speed Underground üç ya da Need for Speed Most Wanted iki gibi gelebilir diye düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Bir sürü olay dönüyor. Need for Speed biliyorsunuz ki sürekli domainler satın alıyor. Ve bu sadece bugünkü veya bir sonraki serisi için değil, bir sonraki beş on yıldaki sonrasındaki projesi için bile bir sürü e, domainler satın alıyor. Son bir şey daha. Need for Speed'in iki bin on yedi oyunu için bir tane bir teaser yayınlandı gibi bir şey ama bu Need for Speed tarafından yayınlanmadı. İşte leaked falan filan dediler. Bunu hatta Alican Şahvelioğlu arkadaşımız paylaşmış. İlk paylaşım bundan gelmiş. Büyük ihtimalle kendisi yapmıştır ama izleyelim, ondan sonra kararlarımızı verelim abi. E A logosu, evet, Ghost Games yine her zaman gibi. Frostbite. Frostbite motoru abi çok güzel ya. Çok iyi işler yaptı. Redline.
Evet, böyle bir teaser, yani oyun başlama ekran diyebiliriz. Oyunun ilk açıldığı başlama videoları. Yani öncelikle <laughs> arkadaşımızın eline sağlık. Ben bunun fake olduğunu düşünüyorum. Arkadaşımız kendisi uğraşmış, After Effects'te renkleriyle oynamış, değiştirmiş olabilir. Bunu söylememin bir iki nedeni var. Öncelikle abi tamam, red line gelebilir. Böyle bir şey olabilir. Arka fon güzel, beyaz, ghost böyle gelebilir. Sıkıntı yok. Frostbite motoru. Okey, o da tamam. Ama ondan sonraki gelen şeyler fake. Bu yazı misal abi. Need for Speed iki bin on beşten birebir alınma. O yüzden de öyle bir şey yapmazlar. Bu menü aynı şekilde Space ve L tuşu, anlatabiliyor muyum? Aynı şekilde kullanmazlar. Need for Speed'in geçmişine bakın. Her oyununa alın ve deneyin. Girişleri, e, arayüzü her birinde farklı. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Çok azıcık benzerlikler olabilir. O da e, genelde menü içerisinde bazı böyle gereksiz, sizin çok takmayacağınız şeyler olabiliyor ki göze çok fazla çarpmayan özellikler oluyor. Böyle direkt lap diye ana menüden aynı şeyi kopyala yapıştır gibi yapmayacaklarını düşündüğümden dolayı bu videonun bir fake olduğunu düşünüyorum ama yine de yapan arkadaşımızın eline sağlık. Şimdi son derlemeler yapmamız gerekirse abi, öncelikle Need for Speed'in en büyük özelliği bundan sonra gecenin olmayacağı, yani gündüz olacak. Büyük ihtimalle sürekli gündüz olacak veyahut gece gündüz döngüsü olacak. Bu beni çok sevindirdi. Need for Speed'in en kötü yanlarından bir tanesi sürekli gece olması ve sürekli yağmurun yağmasıdır. Birazcık daha böyle sabaha doğru gidiyor. Ondan sonra lap diye yine geceye bağlanıyordu. Tabii ki de bunu gündüz oynayabileceğiniz modlar vesaire bir şeyler vardı. Onu yapabiliyorsunuz. Crowned diye birisi bunu yapmıştı. Hatta kendisi hazırladığı bir program üzerine böyle bir şeyin mümkün olduğunu göstermişti. Ama tabii ki de mod ile değil doğal yollarla gelmesini istiyoruz hepimiz. O yüzden Need for Speed iki bin on yedide artık gece gündüz döngüsü olursa da olmazsa da gündüz olacak. Ona seviniyorum. Gece gündüz döngüsü olsun mu derseniz bilmiyorum. Sanki hep gündüz olsa daha iyi gibi. Hava döngüsü olsun. Havalar değişsin. Yağmur yağabilir. Yollar hep düz olmasın. İşte arada yağmur yağsın, arada kuru olsun vesaire vesaire ama gece gündüz olmasın bence. Gece artık iki bin on beşten sonra gece şuraya kadar geldi. Gündüz kullanalım araçları. O araçların muazzam grafik kalitesini Frostbite motoruyla çok daha iyi noktalara getirdiğini görelim. Gözlerimiz böyle aksın gitsin abi bu ne falan diyelim. Hasta olalım oyunun grafiklerini görünce. O yüzden bunlar ana topikler, ana konular abi. Çöl ve kanyonlar gelecek. Havalanı yarışları gelebilir. Havalanı yarışlar derken direkt aklınıza Underground ikideki drag yarışları olabilir. Drag yarışlarını özledim açıkçası. iki bin on beşteki drag yarışlar hiç hoş değildi. iki bin on yedide buna bir el atarlarsa en hoş drag yarışlardan bir tanesiydi iki bin on, e, Underground ikideki drag yarışlar. Çünkü hem havalanı vardı, inişler çıkışlar vardı hatırlarsanız. Bariyerler vardı, sağ sol yaparak kaçmamız gerekiyordu. Arabaların arkasına gelip hız alıp ondan sonra sağlayıp kaçıyorduk. Nit şeye E, Nitros'a abanıyorduk vesaire. Onları özledim. O yüzden onlar gelirse çok çok hoş olur. Need for Speed iki bin on yedi hakkında bildiğimiz şeyler şimdilik bundan ibaret ama çok az. iki gün sonra tabii ki de bir şeyler düşecek. Ya video, ya teaser, ya fotoğraf, ya bir şey oyun içiyle alakalı, oyunla alakalı e, güzel bir güncelleme, güzel bir bilgi gelecek. Ondan sonra zaten hemen üzerinden on gün geçer geçmez de oyun hakkında oynanışlar, artık oyun içi oynanışlar olacak. Bunları da hep beraber derliyor olacağız. Ben açıkçası sabırsızlıkla bekliyorum. iki bin on beş hakkında da yakında size bir video yapacağım. Eğer siz de bunu isterseniz Need for Speed iki bin on beş hakkında en çok sevdiğim beş veya on özellik veya en çok sevmediğim beş on özellik tarzında bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü bayağı seri olarak oynamıştım. Ee, severek takip ettim, oynadım vesaire. Siz de bunları e, izlediniz, ettiniz. Ama bir yerden sonra sıktı, sıkmasının sebepleri var. İyi veya kötü, onları anlatmayı planlıyorum videolarda, videoda. Siz de evet diyorsanız tabii ki de onu aşağıda yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Umarım biraz olsun size bilgilendirmiş olabilmişimdir. Böyle şeyler arada yapmak istiyorum. Hoşuma giden ve takip ettiğim güzel oyunlar varsa böyle şeyleri yapayım diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlar sekmesinde bana bildirirseniz hoşuma gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.